Merhaba arkadaşlar, köy evinden selamlar, sevgiler. Bugün sizlere fasulyelere sırık çakma işlemiyle geldim. Şöyle fasulyeleri de göstereceğim. Fasulyelerim çok hızlı bir şekilde büyümeye başladı. Sarmaşık fasulye olduğu için de sırık şart oldu. Ama aslında dibine mısır dikmiştim. Maalesef mısırlar fasulyelere yetişemedi. Aynı anda diktim arkadaşlar. Ben de video izledim, diktim ama bu bilgiyi de size vereyim. Mısırları diktikten bir ay sonra fasulyeleri dikerseniz fasulyelerinizi mısırlara sardırıp büyütebilirsiniz. Bunu da ben yaşamış, deneyimlemiş oldum ama şimdi maalesef mısırlar uygun olmadığı için, küçük kaldığı için böyle sırıklar hazırladım. Sırıklara da şimdi iplerle bağlantılar yapacağım ve ipleri de fasulyelerle bağlantılar yaptıktan sonra fasulyelerimizin büyümesini bekleyeceğiz. Ama bu sırıklara nasıl işlem uygulayacağım, şimdi size onu göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Elimde çamaşır ipi var. Çamaşır ipiyle yapacağım ben. Tabii ki sağlam ip kullanmanız gerekiyor bunun için. Çünkü yarın öbür gün fasulyeler büyüdüğünde iplerin sağlamlığı önemli taşıyabilmesi için. Önce şöyle ipimizi buraya iyice sardırıp bağlıyoruz. Bir ucunu yani bu sırığa bağlayacağız arkadaşlar. Diğer ucunu da diğer sırığa bağlayacağız. İpin diğer ucunu da yanındaki sırığa tekrar bağladık arkadaşlar. Yani bir geçiş ipi yaptık buraya. Düğümümüzü de atalım, şöyle sağlamlaştıralım. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abonelikler ücretsiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Geçiş ipimiz bu oldu. Şimdi bundan sonraki ipler fasulyenin ipleri olacak. Şimdi size de onları göstereceğim. Fasulyemiz burada. Birkaç tane fasulye var ama şu an bakın birbirine dolanmış durumda ama bunları açacağım tabii ki. Şimdi size nasıl geçiş ipleri de atacağımı göstereceğim. Fasulyelerimi birbirinden ayırdım. Şöyle göstereyim. Şimdi ipi alıyoruz. Şu alt fasulyenin bedenine aynı az önce düğüm attığımız gibi yine ipimizden düğüm atıyoruz. Tabii çok sıkı bir düğüm atmıyoruz arkadaşlar. Çünkü birazcık daha geliştiğinde ip ona zarar verebilir. O yüzden biraz gevşek atıyoruz. Ve fasulyeye bağladığımız bu ipi de tekrar bu geçiş ipimize bağlıyoruz. İşte fasulyelerimi sardırdım. Şöyle de göstereyim. Az önce de gösterdiğim gibi şöyle sırıklar var. Sırıkların arasına ip gerdim. Şöyle de fasulyelerimi gevşek bir şekilde alttan iplerle bağladım. Şöyle göstereyim. Bu iplere de bu şekilde sardırdım. Burada inşallah daha güzel bir şekilde büyüyüp gelişeceklerdir. Az önce birbirlerine sarılmışlardı.
Bahsettiğim mısır da yetişmedi boylarına ve bu şekilde de büyüyecekler ve daha devamı gelecek arkadaşlar. Çünkü uzayanları sardırdım şu anda. Daha yeni yeni gelişenler de var. Sırıklarım zaten hazır. İplerim de hazır. Sırayla hepsini tek tek iplere sardıracağım ve sağlıkla büyüsünler. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma daha hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çünkü yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.